Defne, siz bu tepeye çıktınız mı kızım? Ha, ilk defa mı çıkıyorsun? Ha, Defne de yeni görüyor burayı. Bak. Bak. Evet. Biz şu tepeye çıktık. Büyük bir tepeye çıktık kızım. Bakın arkadaşlar. Siz şimdi burayı hiç görmüyorsunuz değil mi? Bakın arkadaşlar, bizim evimiz buranın tam arkasında. Burası da zıt bir yer. Gördüğünüz gibi ta uzakta bir köy daha var. Bakın nehir görüyor musunuz? Şurada bir köy var. Evet bakın orada bir köy var. Evet bakın köy var orada.
Şurada da var.
Evet orada da bir köy var kızım.
Gelmişler var şu karşıdaki dağlara.
Çocuklar burada biliyor musunuz? Dağ çayı var. Şu aşağılarda bir sürü dağ çayı var. Siz bekleyin, inmeyin, ben bakayım dağ çaylarına. Tam bir dakika ya, şuraya bakıp dağ çayı var şu aşağıda. Bir iki kök görüp göstermek için sadece. Siz orada pikniğinizi yapın, oradan kurun, geliyorum ben. Arkadaşlar, evet dağ çayı. Dağ çayı buralarda var ama bulmam gerekiyor. Buralarda şu anda dağ çayları oluyor. Tabii onu şehirde, İstanbul'da ada çayı deniliyor onlara. Burada kekik bol var. Burada çok güzel bir doğa, çok güzel bir hava var. Mis gibi. Bakın bu da bizim dağın arka yüzeyi. Çocuklar bile burayı yeni görüyor. Tabii biz çocukluğumuzda burada koyun otlatıyorduk. Buralarda bayağı bir keklik yuvaları var. Ama bakmak gerekiyor çünkü biraz daha aşağılarda yapıyor keklikler yuvalarını. İnsanlar bu tepeye geldiğini biliyor ama aşağılara inmediklerini bildiği için biraz daha aşağılarda ne yapıyorlar? Yuva yapıyorlar. Taşların böyle altına, oyuklara yuva yapıyorlar. Evet, böyle yerlerde gördüğünüz gibi çay göremedim. Aslında vardır ama acaba daha yeni mi çıkıyorlar, ondan dolayı mı ben göremiyorum. Dağ çayı. Bir tane kök görebilsem size göstersem yeterli. Ama nerelerde vardır? Keklikler böyle yerlerde yuva yapıyorlar. Böyle küçük kuytu yerlerin altında yuva yapıyorlar. Keklikler işte böyle yerlerin altında yuva yapıyorlar. Böyle yerlerde yumurtluyorlar. Belki de çok yakınımda vardır ama.
Piknik mi yapıyorsunuz? Afiyet olsun.
Hep beraber olsun.
Ay. Buraya bakın. Resminizi de çekiyorum.
İşte.
Afiyet olsun aşkım, yemeyeceğim. Teşekkür ederim.
Oradan.
Evet. Piknik yaptıkları yeri göstereyim sizlere. Bu taraf dağın bu tarafı. Bir de evlerimizin olduğu. Aşağıda hep bu dağa çıkalım diyorlardı. Evet. Gördüğünüz gibi. Bir de dağın bu tarafı var. Gördüğünüz gibi. Evet. Gençlik, resim çekiyorum. Ergül sen hiç görünmüyorsun. Evet, dağ inişimiz başladı. Evet, hadi yavaş yavaş iniyoruz arkadaşlar.
Yer yok diyor. Neyse sen de keşke arka arka yürümesen, düşeceksin.
Yok yok, düşmem ben. Ergül ablanızın sırtındaki çantayı alın.
Arkadaşlar inmek kolay da çıkmak çok zor. Ya ses yanlış yoldan mı yiyoruz?
Hayır, doğru yoldan iniyoruz.
Ya ses yavaş ol, çok korkuyorum. Ben garibim gibi.
Asıl şu tepeye çıkmak vardı da o çok yüksek. Siz çıkamazsınız.
Evet.
Onu ben yalnız çıkacağım siz yokken.
Video mu çekeceksin öyle?
Evet, siz yokken gelebilen götüreceğim.
Ben? Yok, ben yokum. Ben hiç yokum. Ben varım.
Defne sen de mi gelmiyorsun? Defne sen de mi gelmeyeceksin? Derin de mi yok?
Ben varım. Ben de varım.
O zaman biz erkekler gideceğiz. Bayanlar gelmiyor.
Düz ses orada kartal yumurtası bulursak alalım.
Oğlum kartal öyle aşağıda yumurta yapmaz ki.
Biliyorum, tepede yapar. Böyle en yukarılarda yapar.
Gördüğünüz gibi bulutlar geldi. Arkadaşlar böyle ev yakın gibi görünüyor ama çok uzak aslında. Bizim daha bir 15-20 dakika inişimiz var. Hele çocuklarla belki yarım saat inişimiz var. Çünkü çok tehlikeli, bakar mısınız? Hadi.
Arkadaşlar böyle beni takip ederek yan yan gelmeniz gerekiyor. Ergül, benim geldiğim yerlerden gelmeniz gerekiyor.
Abla hala orada.
Hadi. Buradan geliyorsunuz.
Bugün siz dersinizi de dinlemediniz. Çünkü yoktu.
Arkadaşlar yan yan geliyorsunuz. Ergül yan yan geliyorsun.
Ama derin buradan inemez ki.
Ergül yardıma geleyim mi?
Gel gel amca.
Ha?
Nehir. Ya ben çok susadım. Ben bir an önce aşağı inmek istiyorum. Ben hızlıca gidebilir miyim aşağı?
Yavaş yavaş gidebilirsin. Neyse inebilirsin. Siz inebilirsiniz.
Neyse yani.
Arkadaşlar bakın görüyorsunuz papatya yapıyor.
Nehir!
Neden papatya yapıyor?
Nehir!
Papatya ile saçını yıkıyorlar da o yüzden.
Evet arkadaşlar bunu kaynatıyoruz. Saçımızı yıkıyoruz. Evet, Çınar yine düştü.
Evet, Çınar yine düştü. Rüzgar dikkatli in oğlum. Hadi aşkım. Ergül buradan yandan geliyorsunuz. Yandan gelin. Aşağıdan grup geliyor. Vallahi birisi Derin'in annesi. Birisi Hayal halaları.
Birisi de bizim anne.
Evet, birisi de Özlem.
Ben seni elimden kurtaramayacağım. Niye bana tutuyorsun elini? Niye ben?
Arkadaşlar en büyük spor bu aslında. En büyük spor da.
Arkadaşlar 30 kiloya düştüm, tövbe tövbe.
Kaç kiloya? Vallahi hani insanlar zayıflıyor ya, yürüyüş bantları alıyor evlerine, koşu bantları koşmaya çalışıyorlar. Ne bileyim karnına zayıflama şeyleri sürüyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Alın işte size zayıflama yeri. Gelin buraya. Bu dağ her gün bir kere çıkın inin. Her gün bir kilo verirler mi?
Oo, 2 kilo verilir.
Değil mi çocuklar? Derin sen bugün kilo verdin mi? <laughs> Derin sen bugün kaç kilo verdin kızım? Derin sen bugün kaç kilo verdin kızım?
Oh!
En az ben 10, 15 kilo verdim.
Derin yoruldun mu? Ne istiyorsun Derin sen? Derin ne istiyormuş? Derin ne istiyorsun? Su mu istiyorsun? Evet biz arkadaşlar suyumuz bitti ve Derin çok susamış.
Susadım ya.
Annesi su getiriyor ve en çok bana vereceksiniz diyor. Doğru mu? Hadi. Hadi yürüyelim aşkım.
Dur.
Hadi.
Buradan düşme. Düşme Allah'ım.
Yok aşkım kapat. Niye kapatayım? Çınar kalk oradan oğlum. Kalk. Kalk oğlum. Ah, yoruldu çocuklar.
Amca artık daha video çekmeyelim.
Efendim aşkım. Tam artık daha videosu çekmeyecekmişiz. Tamam Derin çok yorulmuş. Hadi Defne. Derin. Derin inip yürüyebilirsin aşkım. İnip yürüyebilirsin.
Anne seni göremiyorum. Annem ta tepelere.